Tirmizi'de bir rivayet. Şüphesiz namaz, zillet, tevazu, yalvarma, yakarma ve pişmanlıktır. Elini kaldırıp dua etmektir. Kim böyle yapmazsa namazı eksik olur. Allah'a karşı takvalı olun. Bak bu ayet-i celile ilginç. Vettekullah ve yuallimukumullah. Yani Allah'tan korkun, Allah da size öğretsin. Gerekli olanı öğretir. Mesela ben buna net bir şekilde iman ediyorum. Ya benim böyle şeyim vardır. Çok yoğun koca karı dindarlığı huylarım vardır ki onların ciddi bir kısmını göstermiyorum. Mesela şeye, kader konusunda mesela. Totalde ben mesela psikolojik olarak bakıldığında yeryüzünde görebileceğiniz en kaderci insanım ya. Geriye doğru baktığında her şey bana kader. İleriye doğru da kader görünüyor. Mesela kadere anti kader bir şey. Mesela insanın özgür iradesi falan. Ya bak bunu akaid bağlamında söylemiyorum. Psikolojik bağlamda söylüyorum. Bağlamlar bu yüzden önemli. Bana mesela psikolojik bağlamda bakıldığında ve özgür irade atfı falan çok şey geliyor. Çok ukalaca geliyor. Ya sen kimsin özgür iradesi Allah aşkına yani. Ne kadar bir ederin var, ne kadar bir kudretin var. Çevrendeki neyi belirledin, doğduğun yeri mi belirledin, seçtiğin tercihlerini mi belirledin? Ben mesela düşünüyorum doktor olmuşum. Ulan doktor olurken bir dakika bile düşünmedim yani. Babam tıp yaz iyi olur falan dedi. Yazdım yani. Şimdi düşünüyorum iyi olmuş. Yani kader yani hepsi kader geriye bakıldığında. Mesela buna da tamamen inanırım. Geçen mesela ev taşıyacağım. Ev bakmaya gittim. Hoca abi bunu ciddi bir şekilde biliyorum. Yani Allah bir yer yazmıştır zaten. Gideyim bakayım nereye yazmış bir bulalım falan diye düşünüyorum yani.
Mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke, yirmi ton jöleyle bine de güldürenler olsa mesela yani.